Neden Zippo çakmak hiç sönmez? Rüzgardan etkilenmeyen en eski ve bilinen çakmak markası Zippo çakmaklardır. Peki bu çakmak nasıl olur da hiç sönmez? Bir Zippo çakmağı elimize aldığımızda temelde iki parçadan oluştuğunu görürüz. Bunlar çakmağın iç ve dış kısımlarıdır. İç kısma baktığınızda benzin tutucu pamuk, fitil ve çakmak taşını görürsünüz. Pamuk benzini içinde emip burada tutar. Fitil ise pamuğu içine kıvrılarak yerleştirilmiştir ve bir ucu dışarıda çakmak taşının yanındadır. Çakmak taşından çıkan kıvılcımlar bu fitilin ucunu tutuştururlar. Dış kısım ise adı üstünde iç kısmı barındıran ve koruyan muhafazadır. Çakmağa görüntüsünü kazandıran dış kısmıdır. Bu kısım metalden oluşur. Gümüş ve altın kaplama olarak bazı modelleri de vardır. Çakmağın bulunuş hikayesi de oldukça ilginçtir. Hikayenin başında George son derece tembel bir öğrencidir. Sene sonunda karnenin vahametini gören babası, senin adam olacağın yok, bari bir zanaat öğren deyip oğlanı kendi atölyelerinde çırak olarak başlatır. George burada torna, tesviye, e, perdah, cila gibi metal sanatlarını yavaş yavaş öğrenir. Babasının vefatını izleyen yıllarda iştahı açılan piyasaların büyüsüne kapılan George, atölye dahil ne var ne yoksa hepsini yükselten petrol işine yatırır ve buhranın ilk dalgasıyla tüm sermaye aşırı yükselerek buhar olup elden gider. Yaşadığı hayal kırıklığı o denli büyüktür ki fırsatını bulsa Teksas'ın tüm kuyularını kundaklayabileceğini hisseder. Ama sonraları daha makul bir yol seçmesi gerektiğini düşünerek sakinleşir ve o dönem pek revaçta olan Avusturya çakmaklarını, ülkemizde bilinen adıyla muhtar çakmaklarını ithal edip satarak ailesini geçindirmeye çalışır. Söylentiye göre bir hanımın sigarasını yakmaya uğraşan ama hafif esinti yüzünden bir türlü başarılı olamayan petrol işçisinin perişan halini görünce George'un aklına Avusturya çakmağını rüzgarlıkla donatma fikri gelir. Metal işine verdiği yıllar sayesinde fitilin çevresini gözenekli bir levha ile çevrelemesi beş dakikasını almaz ve ilk tasarımı daha da mükemmel hale getirmek için çalışır. Kutusunu, kapağını, menteşesini, fitilini, taşını, çarkını son haline getirip nihayet bin dokuz yüz otuz üçte çakmağının adını Zippo koyar. Bu adı seçerken dönemin en havalı icatlarından biri olan fermuardan zipper esinlendiği bilinir. İlk yıllarda tek tük satan çakmak, İkinci Dünya Savaşı sırasında Amerikan askerlerinin gözdesi olur. Tam bitti derken Kore Savaşı çıkar, ardından Vietnam gelir. Cephenin sıkıntılarını çakmağın üzerine kazıyan dertli askerler mektupların ucunu Zippo ile tutuşturmayı ihmal etmez. Özellikle Vietnam Savaşı'na şahit olan emektarlar şimdi müzayedelerin en ateşli gözdeleri haline gelmiştir. Zippo üretildiği günlerden beri iç aksamı üzerinde değişiklik yapılmamış nadir teknik numunelerden biridir.